Oralara gidersen o zaman Türkiye'den gidiş yapacaksın. Senin için çok ucuz.
Türkiye'den gidiş yapacağım.
Buradan gidersen çok pahalıya mal olur.
Şunlara bak ya. Kaçtılar. Bastır Ankara gücü bundan sonra.
iki yüz elli franga gezdiğimizi düşün. beşe böl. yirmi beş dolar. Yemek. Şarabı içinde.
Avrupa genelde pahalı ya.
Yok, ucuz yerleri de var Avrupa'nın.
İspanya'da kaldığım zaman bayağı pahalıydı İspanya'da.
Olabilir.
Benzinmiş, bilmem araba kiralamaymış, şuymuş, buymuş.
Tabi tabi oralar. Şu anda şuradayız. Ve şuraya doğru çıkıyoruz.
Şey müze gibi yapmışlar. Çok çok hoşmuş.
Tam güneş karşımdan geliyor. Çekim yapmak, yapamam.
Şey ya. Siz uzay müzesine gittiniz mi D C'de o zaman?
Gittik gittik. Hasan'cığım tam senlik oralar.
Görünmeye değer yani.
Yani o şahane.
Burada da var ya iki üç tane öyle park. Arabayla giriyorsun, içinde aslanlar falan filan.
Olabilir. Yani olması lazım koca Amerika'da eğer o yoksa.
Ben bulunmadım da Uncle gitmiş, resimleri vardı Uncle'ın.
Doğrudur. Biliyorsun değil mi onu?
Yok, onu bilmiyorum.
Amerika'nın ilk baş şehri Philadelphia'ymış. Washington D C falan yokken. Sola sapıyoruz değil mi?
Hı.
Evet. Biz şu anda şu yolda devam ediyoruz.
Okyanusta hiç denize girdin mi sen Hasan?
Girdim. Hiç güzel değil.
Efendim?
Güzel değil. Bizim Akdeniz hiçbiri tutmaz ya.
Tabii iç deniz ya bizimki. Gerçi Adriyatik Denizi de güzel değil be şey.
Tuzlu mu?
O kadar o kadar tuzlu değil.
Deniz tuzlu mu?
Plus uh, soğuk, bir de şey bulanık.
Pis değil mi? Rengi çok pis.
Hı.
Ürkütücü.
Bu yaz işte Türkiye'den geldikten sonra gittik üç günlüğüne.
Efendim?
Türkiye'den geldikten sonra üç günlüğüne gittik bu yaz.
Hmm.
Uncle'la beraber. Bir dalgalar var benim boyumda. Nasıl atlıyorum üstüne ama alıyor beni yere vurdu, iki üç defa vurdu falan, dizim falan her yerim sıyrıldı. Ondan sonra çıktım.
Nasıl kıyıları kumsal mı, kayalık mı?
Kumsal. Kumsal, hep kumsal.
Ben işte öyle dalgadan çok korkarım. Alır seni atıverir Allah korusun.
Şey ne yanına <laughs> senlik sıkıştı kaldı, gelme diyorum.
Ha?
Benim yanıma geliyor. Gelme diyorum ya sen. Yok illa gelecek. Geldi, ondan sonra geri gelemiyor bu sefer.
Aha.
Aa, şey olarak.
Ben geri döndüm giderken oradan da şey görmüş. Bunların plajlarda da hep şey var. He.
Kurtarıcılar var değil mi İlker?
Görmüş adam, bir şey oluyor zannetmiş. O da atladı geldi. <laughs>
Ben eee, dalgada kesinlikle girmiyorum. Çünkü deniz şeysiz yani tutunacağın bir dal yok. Anlatabiliyor muyum? Uçsuz bucaksız sonu gelmeyen bir şey.
Yüzmesini bilmiyor musun?
Yüzmesini biliyorum ama olsun. Güvenmiyorum ki. Ne kadar yüzmesini de bilsem.
Burada da daldım.
Okyanusta bir de dalga.
Okyanusta daldım. Böyle çırpıntı oluyor ya. Botu nasıl sallıyor?
Hı?
Bu arabanın büyüklüğünde çırpıntılar var.
Yapma ya.
Bir atlıyorsun aşağıda hiçbir şey yok ama.
Aşağısı dümdüz.
Hı hı.
Değil mi?
Korktum ilk önce. Lan dedim bu suya nasıl atlayacağız?
Nasıl atlayacağız?
Böyle nasıl çırpınıyor? Bu araba kadar büyüklükte o çırpıntı.
Aman Tanrım.
Daha büyük. Suyun altına atlıyor. Böyle az, hafif iniyorsun şöyle suyun altına.
Dalga üstte kalıyor tabii.
Hı? Hafif şöyle iniyorsun. Şöyle bir metre falan. Ondan sonra hiçbir şey yok aldı.
Kaç metre iniyorsun aşağı yukarı?
Maksimum otuz beş metre indim.
otuz beş de iyidir ha. Yani bayağı.
Oradan sonra Allah korusun birdenbire çıksan kramp yapar ya, çok kötü.
Şey değilmiş, göl değilmiştir otuz beş. Birdenbire ha. Vurgun diyorlar zaten ona.
Ha, vurgun işte.
Yavaş yavaş. Zaten oradan şeyden makineden şeyler çıkıyor.
Zaten
Baloncuklar çıkıyor. En küçük baloncuğu seyrederek çıkıyorsun.
e, şey diyorlar yani e, denize bir girdiğin zaman dibe dalarken hissetmiyorsun ne kadar metre indiğini. Ben bu kadar e, yer gezdim burada. Sanayi görmedim ben hiç.
Yo, var.
Buralarda
Var Ayfer, sen denk gelmedin. Sanayi olmaz oğlum. Demin bir fabrikanın önünden geçtik mesela.
ne bir tane, bir tane, iki tane.
Şey Ocean, Ocean'a giderken. Ocean City'ye.
Hep şey, boğaz sektörü, alışveriş sektörü.
<laughs> Burası bu
Başka bir şey yok. Bir alışveriş, bir boğaz sektörü. Başka bir şey yok yani.
Vardı canım tabii, ben gittiğimde teröristlik vardı.
Şimdi öldü mü iyice? Yok.
Vallahi eskisi gibi olmamakla birlikte gene de tehlikeli.
Adamlar yapacaklarını yaptılar zaten ha.
Evet.
Adamların hepsini şeye kaydı, kaçırdılar ya. Vatandaş kalmadı ki orada.
Evet. Melfa, evet. Şu anda Melfa'dayız. Tam adanın ortasındayız şey. O şeyden ee, kadar bir daha gideceğiz. Ee, ana şey vardı ya, parkın köşesi.
Hı hı. Işıktan sol yaptığımız yerde.
Evet evet. Evet. Şu istikamette ilerliyoruz. Bu adanın, bu yarım adanın sağı ve solu, yani doğusu ve batısı tamamen okyanusla çevrilmiş ve ucundan da aşağı yukarı on sekiz millik bir köprüyle diğer karşı tarafa Norfolk, e, Portsmouth mu? Newport News, oralara gideceğiz, o şehirlere.
Değil mi Hasan abicim?
Evet abiciğim. Ee, işte Körfez buradan başlıyor. Şöyle yukarı doğru Baltimore'a.
Baltimore'a kadar çıkıyor, evet.
Baltimore'un e, gemicilik yönünden şeyini kaybetmesinin bir sebebi de buradan uzak düşüyor.
Çok içeride, çok.
Evet, artık Norfolk'a bırakıyorlar ya da New Jersey, New York.
Çok içeri bili.
O yüzden Baltimore limanı ölü şu anda.
Turistik herhalde değil mi sadece?
Evet, turistik sadece artık Baltimore.
Ama ithalat, ihracat için gemiler gelmiyor mu Baltimore limanına?
Çok az. Çok az. Hep araba geliyor Baltimore'a. Liman araba dolu.
Şu anda Painter'dayız. Değil mi?
Hı hı.
O da şekil olarak bakarsak şu şekilde. Hep birbirine benzeyen yerler. Ve solumuzda da demir yolu gidiyor. Adanın ucuna kadar.
Painter mı Necip Bey, Painter?
Painter işte. Anlayın, anlayışlı bir olun hayatım. Biz İngilizce bilmiyoruz. Biz Almancadan İngilizceye geçiş yapmış adamız. Tarzanca o da. Değil mi Hasan'cığım? İdare ediyorsun sen.
Yok yok, güzel ya. Çok güzel yani şey. Diyalog kurma falan şeyi çok iyi.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Övünmek gibi olmasın, aç kalmam. New York'a götür beni bırak.
<laughs>
Tarzanca marzanca anlatırım derdimi. Yalnız Amerikalıların şivesi çok acayip ya. Yani İngilizler gibi net konuşmuyorlar. Kelimeleri net kapamıyorsun.
Çok yuvarlıyorlar değil mi?
Çok yuvarlıyorlar.
İşte insan bıkıyor buradan yine de ya. Bunlar ne kadar güzel olursa olsun.
Evet.
Artık ben ben mesela bilmiyorum, belki mühürler falan, yani herkes bir nokta, öyle bir noktaya geliyorlar ki artık yani. Şu mesela yolların temizliği mesela sizin dikkatinizi çekiyor.
Ama sizinkini çekmez.
Çekmiyor. Mesela o evleri falan görüyorsunuz.
Çekmez.
Dikkatinizi çekiyor. Bizim dikkatimizi hiç çekmiyor artık bize yani.
O kadar şey yapmıyor yani, enterese etmiyor artık hiç. Ben bir kavanoz getirmiştim Türkiye'den, bitti.
Getirdin mi sen?
Aha.
Özellikle çiğ köfteye falan biliyorsun en çok yakışan şey.
Tabii. Çiğ köftelik bulgur bile getirdim ben Türkiye'den.
Çiğ köftelik pul biber. Mesela pul biber ihraç edilebilir. Efendim Urfa biberi gibi. Salçası, tuzu.
Der ki yok arkadaş, salçacılık bizim neyimize. Biz bildiğimiz işi biliriz. Ders girmeyebilir. Bilemem yani. Yoksa ben hazırlıklara başlayayım derim ama yaptık, razı olmadı. O zaman pat diye elimde kalır raporlar.
Doğru.
Bak burası da mezarları. Değil mi?
Hı hı.
Yeni de ölen birisi var herhalde ki çiçek daha üstü mezarın.
Norfolk kırk sekiz mil.
Bak. Ne kadar dedi? Kaç mil?
On.
on mil kaldı değil mi? Hiçbir şey değil. on beş kilometre. Yani biz şuralarda bir yerdeyiz değil mi şu anda?
Hı hı.
Şuradayız.
Evet.
Evet, şu anda <laughs> adanın uç kısmına doğru, köprüye doğru yaklaşıyoruz. Türkiye'de gece saat bire dört var.
Beton yol, asfalt değil.
Beton yol daha çok ses yapıyor aslında.
Çok ses yapıyor. Almanya'daki gibi, Almanya'da da böyle oto, otobanlar.
Peki öyle Almanya'da bu tarihi eserler falan da onlar hep yıkılmamış mı ya?
Almanya'da pek tarihi eser, bir Berlin'deki şey var, onu ben görmedim de Almanya'da fazla tarihi bir eser yok ki.
Savaşlarda. Yok.
Yok. Yani bir Roma İmparatorluğu'nun falan şeyine rastlayamazsın Almanya'da.
Şey, kaleler maleler. O, o eski manastırlar şeyler.
Şey eski Nürnberg kaleleri bilmem ne yani bir şeyler. Tabii Almanya'nın da bir tarihi var kendine göre de. Yani bizi enterese edecek bir tarih değil. Evet, adanın ucuna doğru yaklaşıyoruz. Bu adanın ismi ne şey? Şu adanın ismi? Biliyor musun?
Yok.
Tam zamanında geldik ha köprüye.
Vallahi güneş batarken.
Saat altı herhalde değil mi?
Hayır be. Altı mı?
Altı altı.
Altı. İşte buradan bastırıp vurup hemen yukarıya çıkıp oradan D C ve Baltimore.
Üç buçuk saat burada. Rahat rahat.
Dokuz buçukta falan oradayız inşallah. Sen ne kadar zaman oldu geleli peki şey Hasan'cığım?
Nasıl?
Epeyce oldu mu buraya geleli? İkinci senin gelişin değil mi?
Bu, bu ikinci bayağı oldu. Bir, bir buçuk, bir buçuk yıl olmuştu. Duranlar, ondan önceki Duranların ilk geldiği yıl getirmiştim onları buraya. Beraber geçmiştik.
Hmm. Duran çok methetti burayı.
Çok mu methetti?
Çok methetti.
Ne dedi?
Ya baba dedi, sen dedi yani mesleki olarak dedi görmek istiyorsan dedi orası şahane bir yer. E ben de biliyorum talebeliğimden bu köprüyü.
Güneş burada altıda mı batıyor? Yok. Aa, henüz batmadı ama batmak üzere. altı civarı o zaman. altıyı iki mi geçiyor senin saat?
Evet.
Burada geçiş ücreti ne kadar?
Altı galiba.
Efendim?
Altı.
Var değil mi kasada para?
Var var. Nasıl olması lazım.
Olmazsa hemen takviye yaparız. Geldik mi yine gişelere?
Geldik.
Evet, şu anda tam şuradayız. Tam.